Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni güncellemeye bakacağız. Şu an yağmur yağıyor. Ama e, güncellemeyi aslında daha önceden gelmişti. Ben biraz geç kaldım. Şöyle daha demin şu e, notaları toplamıştım. Buraya verdim. Evet, bana beş elmas verdi. Ah, şurada bir sürpriz kutusu var. Yağmur yağdığında gizli bir sürpriz kutusu bulmamı istemişti aslında. Ee, burada böyle bir şey yazıyor. Ama ne arayacağım bilmiyorum ki yani. Şu normal kutulardan mı yoksa farklı bir renkte mi? Aa, Kuromi paketi geri gelmiş. Bakalım mağazada alabileceğimiz şeyler var mı? Ee, burada böyle bir şey var. Bir dans gelmiş. Bu da ne? Tamam, biz bakmaya devam edelim. Böyle yeni petler gelmiş. Çok tatlılar. Aa, hayır. <laughs> Neden yani? Ee, neyse. Şimdi şöyle. Aa, neden atıyorsun? İstemiyorum. Neyse, şöyle paketler gelmiş. Aa, yeter. Ben şu kızın olduğu yerden bir gideyim. En iyisi. Çünkü hediye istemiyorum şu an. Güncellemeye bakıyoruz. Sonra glitch paketi devam etmiş. Devam ediyormuş. Yani devam etmiş ne demek ya. Neyse, devam ediyor. Sonra Kuromi paketin yenilemişler galiba. Evet, Kuromi paketini yenilemişler. Ama gene paralı. Sonra tekrar aynı Kuromi paketinden geri gelmiş. Bunlar gitmemiş galiba. Burada ücretsiz bir şey yazıyor. Ben bunu almamış mıyım önceden? Bunları alalım. Hayır, çıktım yanlışlıkla. Şunu da alalım. Ne oluyor? Sonra böyle yeni danslar gelmiş galiba. Ben bunları ha ben bunları tabletten almıştım, tamam. Ben bunları tabletteki hesabımdan almıştım. Yani ee, bu var bende zaten. İşte tablette bunu almıştım. Bu vardı. Aa, ama şu an param yetmiyor onlara. Yani geçenki güncellemede ondan önce geçenki güncelleme ondan önceki güncellemesinde bayağı bir harcamıştım. Sonra hiç girmedim zaten oyuna. Bunlar geri gelmiş. Çok güzel. Bunların hepsi paralı mı ya?
Sonra bir kitapçık var. Ama param yetmiyor. Yani paramı nasıl neden bitirmişim ki? Sonra burada işte bunlara geçiyoruz. Ah. Burada şeylerimizi toplayalım. Ödüllerimizi. Ay gene ne oldu? Tamam. Şunu hala bulamadım ve hala yağmur yağıyor. Şuraya geri gelelim. Bir şey. Bunlar çok tatlılar. Bu, bu yoktu sanki. Bu unicorn yoktu. Bir de şu geyik yoktu diye hatırlıyorum. Şu an bakıyorum buraya yeni bir şey geliyor galiba. Aa, pizzayı kapamışlar. Pizzaya değişik bir şeyler yapacaklar sanırım pizza kısmına. Buraya böyle bir şeyler yapmışlar. Sonra okul değişmiş mi diye bakacağım. Bazı güncellemelerde okul değişiyor. Bu şey ne? Bunun senin mantığın ne acaba? Çok merak ettim. Bu güncelleme e, Cadılar Bayramı güncellemesi gelmişti. Ben ona bakamadım. Geldi diye biliyorum. Yani herhalde gelmişti galiba. Her neyse. Ee, şimdi içeri giriyoruz. Okulda herhangi bir değişiklik olmamış. O yüzden ben geri çıkacağım. Bence değiştirmezler. Daha yeni değiştirdiler. Ama Cadılar Bayramı'nda değişti sanırım. Eğer geldiyse. Ha, geldi diye biliyorum ya. Sonra şurada bir tane rakun gördüm. Rakun. Of. <laughs> Evet. Ee, şu an yağmur hala mı yağıyor? Evet. Yağmur hala yağıyor ama ay mesaj geliyor ya. Ben hala sürpriz kutuyu bulamadım. Yani nerede olduğunu bilmiyorum. Şu pet shop'a gireceğim. Pet shop'ta değişiklik var mı falan bunlara bakacağım. Hastanede yoktur değişiklik. Bir de oyun alanına gireceğim. Orada yeni oyun gelmiş falan diye. Fashion Start oyunu geri gelmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi e, o pet kısmında bir şey yok. Yani bir değişiklik yaşanmamış. Şimdi robotun içine girelim. Yani oyunlar gelmiş mi diye bakalım. Şu an robotun içine giriyoruz. Farklı bir oyun geldiyse oynayacağım. E, gelmediyse geri çıkarız herhalde. Evet. Robota geldik. Bu bana hediye veriyor. Saat. Akıllı saat. Şimdi robotta bir oyun yok. Ama şöyle bir şey gördüm. Etkinlik bileti. Şöyle girdiğimde geldiğimizde böyle bir pantolon veriyor. Son, sanırım daha sonra şöyle bir pet verecek. Yine şarkılarını bir sorun oluştuğu için e, tekrar girdim. En son pantolonu almıştık, bakıyorduk. Böyle bir şey. Yani <laughs> çok net böyle bir şey. Evet, bakıyoruz şu an. Güncellemede pek böyle değişik şeyler gelmemiş. Şöyle bir bina gelmiş. Bu ev galiba. Buna girilebiliyor mu? Bakın. Evet, girilebiliyormuş. Demek ki bu yeni ev. Bu evi gezelim. Nasıl bir evmiş? Şöyle bir odası var. Bu kadar büyük ev olunca ne koyuyorsunuz? Bu kadar büyük evlere ne yapıyorsunuz işte? Sonra böyle bir odası var. O asansörlüymüş bu. Sonra burada bir odası var. Şu odaya da bakalım. Böyle oda küçük. Burada birinci kat yazıyor. Burada bir asansörü var. Çok değişik. Yani böyle bu e, şey gibi. Bu harbi bina galiba. Burada evler falan. <laughs> Otele benziyor bu. Otel gibi. Bence bu otel. Ben bu evi alsaydım otel yapardım. Yani benim gibi düşünenler. Üç katlı. Bence dört katlı yani. Burada da bir sürü odası var. Oda içinde oda çıkıyor ya. Bu bir otel bence. Bu bir otel olmalı yani. Ben bunu otel yaptım. Yani bazı odaları küçük olur, bazıları büyük olur. Ama yine de e, yalnız o değil de ben nereden çıkacağım? Heh, buradan çıkacağız. E, şimdi o alt kata giden, bu da üst kata giden bir asansör. Üst kata bakalım. Oha, bir katı daha var. Bu cidden otel. Tamam, ben bunu otel olarak kabul ettim.
Şurada bir şey gördüm sanki. Yok, yanlış görmüşüm. Evet. Burada gene böyle küçük bir odası var. Sonra burası böyle boş. Yani bence kullanışlı bir ev değil. Yani bu evde bir şey yapamazsın ama dediğim gibi otel, müze gibi kullanabilir, bilinir bence. Şöyle bir yer var. Bu yer yapımda galiba. Daha gelmemiş zaten, ev kısmında görmedik bunu. Burayı personel odası gibi bir yer yaparsın bence. Yani otel yaparsan eğer. Burada gene odalar var. Şurası nereye gidiyor? Neden bir katta özellikle yapılmış? Yani bu beş katlı bir yer sanırım. Ay ödüm koptu. Hmm, burası böyle teras gibi bir şey. Burada da odalar var yalnız. Bu beş katlı. Yani bence çok güzel. Burada da oda var. <laughs> Şaka gibi oda içinden oda çıkıyor. Şimdi biz e, buradan nasıl çıkacağız? Sorun. Uzun sürse de bir şekilde e, çıktım. Evet. Şimdi nereye gitsek acaba? Bence bu kadar yeterli. Çünkü her yeri gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.